İnadına sendika! İnadına DİSK! İnadına sendika! İnadına DİSK! İnadına sendika! İnadına DİSK!
Arkadaşlar, bir dakika, arkadaşlar bir dakika. Herkes burayı dinliyor, bir dakika. İçeriden çıkan arkadaşlarımızın rahat çıkmaları için herkes biraz geri doğru yürüyor. Herkes arkadaşlar için de geri doğru.
Ve oralarda metal işçilerinin yoğun sömürüsü altında çalıştırılan fabrikalarda bugün greve gidilmemesi anlamında meslek kopmalar başladı ve biz oradan koparta koparta o gözümüzde büyütülen o devi cüce haline getireceğiz. Bu birincisi metal işçilerinin asli görevi. Cengiz Makine işçileri, bu sözleşmeyi kabul ediyor musunuz? Hayır! Ediyor musunuz? Hayır! Ediyor musunuz? Hayır! Bedel ödemeye razı bir şekilde sonuna kadar mücadeleye var mısınız? Hayır! Var mısınız? Hayır! Var mısınız? Hayır! Yolunuz açık olsun. Kılıcınız keskin. Kazanız mübarek olsun.
Açlıktan ölmeyiz, biz bu yoldan dönmeyiz. Açlıktan ölmeyiz, biz bu yoldan dönmeyiz. İşgal, grev, direniş! İşgal, grev, direniş!
Sayın DİSK Genel Başkanımız da hayırlı olsun dileklerini, grevimizin hayırlı olsun dileklerini sizlere iletecek. Ben kendisine mikrofon takdim ediyorum.
İnadına sendika, inadına DİSK! İnadına sendika, inadına DİSK! İnadına sendika, İnadına DİSK! Sevgili basın mensupları, sevgili mücadele arkadaşlarım,
Altından geç, altından geç, altından geç.
Metal işçilerinin yakmış olduğu çoban ateşine dayanışmayla bugün bizi yalnız bırakmayan siyasi partilerimizin temsilcilerine Dünya Emek Hareketi'nin grevi olduğunu DİSK Başkanlar Kurulu ilan etmiştir arkadaşlar.
Geç altından geç.
Biz biliyoruz ki yıllardan bu yana D G M'yi ezdik, sıra meste diyenlerin konfederasyonuyuz biz. Sizlerle beraber on beş on altı Haziranları yaratan sendikaların örgütlerinden geliyoruz. Yüz binlerce işçilerle yan yana, omuz omuza çalışan işçilerin ekonomik, demokratik, siyasi, sosyal haklarının kavgasını verenler ve Taksim'de şehit veren bir konfederasyonun işçileriyiz biz. Buradan Türk İş'e ve MES'e sesleniyorum. Devrimci İşçi Sendikalar Konfederasyonu'nun arkasında, Birleşik Metal İş Sendikamızın arkasında, bugünkü grevin arkasında emek dostları var, işçiler var, işçi sınıfı var. Emekten, demokrasiden, özgürlükten yararlanan kardeşlerimiz var. Kardeşlerimiz var.
Sendikacılık! Var olsun! Sarı sendikacılık!